Merhabalar, ben Özlem Çelik. bin dokuz yüz doksan dört yılında I T sektöründe başlayan satış kariyerim boyunca pek çok kurumsal markanın çatısı altında görev yaptım. on dört yıl sonunda ise gayrimenkul sektörüne geçiş yaptım. on yedi yıldır bu sektördeyim ve işimi çok seviyorum. Çünkü insanların hayatlarındaki en önemli dönüm noktalarında, belki de en önemli kararlarında onlarla birlikte en doğru kararı vermelerinde destek olmak beni çok heyecanlandırıyor. Kişilik özelliklerimi profesyonel birer değere dönüştürebildiğim mesleğimde kendime yakışanı yaparak disiplinli, kontrolcü, takipçi, sadece meslek etiğine bağlı olmakla kalmayıp beraberinde de insan değerlerini de gözeten bir yaklaşımımla en iyi sonuca odaklanırım. Bu kadar önemli ve sorumluluk gerektiren bu görevi elbette tek başıma yapamam. Bu mümkün değil. on kişilik şahane bir takımla birlikte yapıyorum. Aktif Team. iki bin on sekizde Keller Williams ailesinde kurduğum Aktif Team, yenilikçi çözümler üretmek, müşterilerimizin ihtiyaçlarına en etkili şekilde yanıt vermek, dürüstlük, disiplin, çok çalışma, profesyonellik, güvenilirlik, samimiyet, kusursuz hizmet ilkeleriyle çalışan çok güçlü bir ekiptir. Bir gayrimenkul uzmanı olarak görünürlük, bilinirlik ve doğru zamanda doğru yerde olmak gibi en önemli şeylerin şansa bırakılmayacağını biliriz. Hayalinizdeki, tam da aklınızdaki gayrimenkulü bulmak ister misiniz? Sanki cevabınız evet gibi.